İkinci Abdülhamit devrinde İstanbul, iki meşhur delinin hikayeleriyle çalkalanırdı. Çıplak Mustafa ve Madam Opala. Bu iki sıradışı karakter halk arasında büyük merak ve ilgi uyandırırdı. Mustafa adından da anlaşılacağı üzere Fatih sokaklarında yaz kış demeden çıplak dolaşırdı. Soğuk kış günlerinde bile üzerindeki tek giysi doğanın ona bahşettiği çıplak teniydi. Halk arasında dolaşırken cesareti ve tuhaflığıyla herkesin dikkatini çekerdi. Onun çıplak bedeni İstanbul'un sokaklarında bir simge haline gelmişti. Diğer tarafta Beyoğlu'nda ise Madam Opala adında başka bir meşhur deli yaşardı. Opala tam anlamıyla bir sandık sepet insanıydı. Üzerine kat kat fistanlar giyer, başına ise üst üste çarşaflar sarardı. Onun renkli ve abartılı kıyafetleri Beyoğlu'nun caddelerinde adeta bir gösteri gibiydi. Her adımında rüzgarla savrulan fistanları ve başındaki çarşaf yığınları onun tuhaflığını daha da belirgin hale getirirdi. Bu iki sıra dışı karakter ne zaman karşılaşsalar şehir adeta nefesini tutardı. Karşılaşmaları her zaman büyük bir kavgaya dönüşürdü. Çıplak Mustafa ve Madam Opala saç saça baş başa kavga ederlerdi. Ancak bu mücadeleler çoğunlukla Madam Opala'nın zararıyla sonuçlanırdı. Onun kat kat fistanları ve çarşafları Mustafa'nın çıplak bedenine karşı pek de koruyucu değildi. Sultan Abdülhamid bu iki delinin şehri karıştırmasından bıkmış olacak ki köprülerden geçmelerini yasaklamıştı. Ancak Mustafa'nın ablasına kardeşini evde tutması şartıyla maaş bağlatmıştı. Bu maaş Çıplak Mustafa'nın sokaklardan uzak durmasını sağlamak için bir teşvik niteliğindeydi. İstanbul'un bu iki meşhur delisi şehrin tarihine unutulmaz anılar bırakmışlardı. Çıplak Mustafa ve Madam Opala'nın hikayeleri ikinci Abdülhamit döneminin ilginç ve renkli yanlarını gözler önüne serer. Onların tuhaf yaşamları ve karşılaşmaları İstanbul'un geçmişinde hala hatırlanan ve anlatılan efsaneler arasındadır.